Start Stop Türkiye'den tekrar merhabalar arkadaşlar. Yeni bir araçla karşınızdayız. Aracımız Eskişehir'den misafirimiz. iki bin yirmi model Volkswagen Caravelle. Aracımıza anahtarsız giriş çıkış, anahtarsız çalıştırma, uzaktan çalıştırma, şifreli giriş set kurulumunu yapacağız. Eski anahtarımız bu şekilde, artık bunu kullanmayacağız. Benzeri bir başka araçla, anahtarla beraber kullanıma devam edeceğiz. Biz montaja başlıyoruz. Sizi araçla baş başa bırakıyoruz. Keyifli seyirler.
Never stop, I'll get it if I want it. Gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, yeah.
Yo, no, I ain't the type to give up. If I do something, man, I do it till I get what I want. I turn a business out of nothing into something I love. I got a poker face, but honestly, I'm not one to bluff. I flip a switch, never miss, man, I always stay up. Don't let them see you, bitch, always have a plan to stay tough. This life ahead of you ain't easy, it was built to be rough. But that's what makes a personality is tragedy, bruh. Uh, so keep your head on your shoulders. Now we ain't out here moving rocks, we out here moving boulders. Now we ain't getting posterized, we out here making posters. And we ain't got nothing to hide, we move forward like soldiers. You better wake up for the pay stub or you'll pay up. Don't make love to the game, bruh, fuck the game up. Change up, rearrange stuff to your greatness. Famous for the way up, play the game, bruh.
Never stop, I'll get it if I want it. Gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, yeah.
You know I'm always honest, there ain't no way I'm ever stopping.
I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, yeah.
I'm always flirting with pain, she like to hurt me and maim. I'm always working to change, but she's still lurking the same. I keep on building a dynasty.
Till I'm on top.
I'm always flirting with pain, she like to hurt me and maim.
Evet arkadaşlar, aracımız iki bin yirmi bir model Volkswagen Caravelle.
I'm always working to change, but she's still lurking the same. I keep on building a dynasty while the haters be trying me, but they hate from inside.
Montajımızı bitirdik. Bezbant izolasyonlarımızı yaptık.
You see, hate themselves in society, so I let them speak quietly while my actions speak wider.
Doğru mu Murat Ustam? Evet abi.
See, they be hiding in privacy with the screen, oh the irony to hate someone who's trying to be whatever they would like to be.
Şimdi yerleştirme işlemlerini yapıyoruz. İşlem bittiğinde orijinalden farklı herhangi bir görüntümüz kalmıyor, her zaman söylediğimiz gibi.
We all feel the anxiety, we make our own rivalries. Yo, so where is all the positivity? I feel like we all just hate on everything, it's killing me. Thoughts build quick, causing different possibilities.
Aracımızın orijinal
Negative thoughts will cause different disabilities, so do better, work hard under pressure.
anahtar sistemini bizde de mevcut. Kullandık sistemle beraber anahtar ucunu kendi anahtarıyla çektirip orijinalden farksız şekilde müşterimiz kullanacak.
If you got no time, work smarter than ever. Don't ever let them tell you that you can't ever say never, and turn your mind into the truest to go-getters.
Aracımız yeni nesil bir araç. Biraz zahmetli oldu montajı ama çok şükür üstesinden geldik. Eskişehir'den gelen müşterimize hayırlı olsun diyelim.
I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, yeah.
Start Stop Türkiye'den tekrar merhabalar arkadaşlar. Final videomuzu çekiyoruz. Aracımıza anahtarsız giriş çıkış, anahtarsız çalıştırma, uzaktan çalıştırma, şifreli giriş, set kurulumunu yaptık. Yine söylediğimiz gibi Volkswagen anahtarımızın kurulumunu yaptık. Kapılarımız açık pozisyonda. Uzaklaşıyoruz. Mesafeden çıktığı anda otomatik olarak kapıları kilitliyor ve açık olan camlarını kaldırıyor. Yine yaklaştığımızda mesafeye girdiği anda otomatik olarak kapılarımız açılıyor. Sistemimizde uzaktan çalıştırmamız mevcut. Marş emrini gönderelim. Kontağı açtı. Bir süre bekledikten sonra marş emrini yerine getirdi. Yine aynı şekilde aracımızı stop ettirdik. Sistemimizde şifreli giriş özelliğimiz mevcut. Anahtar olmadığında kendi belirlemiş olduğunuz altı haneli şifreyle beraber kapılarınızı açabilir, yolculuğunuzu yapabilir ve tekrar aynı şifreyle beraber kapatabilirsiniz. Sistemi de içeriden gösterelim. Butonumuzu orijinal yerine yerleştirdik. Bir bastığımızda teyip, aksesuar, iki bastığımızda ana kontağımız geliyor. Aracımızı çalıştırmayacaksak şayet tekrar butona bastığımızda tamamen kontak elektriği kesiliyor. Direkt çalıştırmak istersek fren e, pedalına bastığımızda, butona bastığımızda aracımız marş emrini yerine getirmiş oluyor. Ve iç ambiyans rengimiz kırmızıya dönüyor. Yine frenle beraber butona bastığımızda aracımız kendini kapatıyor ve yolculuğumuz bitmiş oluyor. Eskişehir'den gelen müşterimize hayırlı olsun. Keyifle kullanması dileğiyle. E, müşterimizin öneri üzerine geldi. Diğer eski videolarımızdan da hatırlarsınız. Volvo X C doksan montajı yapmıştık. E, İsmail abimize de buradan selam olsun diyelim. Bir sonraki müşteriyi bekliyoruz İsmail abi. Görüşmek üzere. Herkese hayırlı akşamlar arkadaşlar.